Rusya-Ukrayna Savaşı ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gerilimler ABD ve Fransa'ya yaradı. Silah satışını %17 artıran Amerika Birleşik Devletleri zirvedeki yerini korurken Fransa Rusya'yı geride bırakarak ikinci sıraya yükseldi.
Amerikan ve Fransız silah şirketleri Rusya-Ukrayna Savaşı başta olmak üzere dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşanan gerilimler nedeniyle kasalarını doldurdu. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün raporuna göre ABD 2019-2023 döneminde silah ihracatını önceki 5 yıla göre %17 arttırarak bu alandaki liderliğini korudu. Aynı dönemde Rusya'dan yapılan silah teslimatları ise %53 düştü. 2019-2023 döneminde 107 ülkeye silah satan ABD, bu alandaki küresel silah tedarikçisi rolünü arttırarak son 5 yılda daha fazla ülkeye silah ihracatı yaptı. Rusya ise 2019 yılında 31 ülkeye önemli silahlar ihraç ederken geçen yıl bu rakam 12 ülkeye geriledi. Rusya böylece ikinci sıradaki yerini Fransa'ya kaptırdı. Fransa'nın silah ihracatı ise söz konusu dönemde %47 arttı. Fransa'nın silah ihracatında en büyük payı %42 ile Asya ve Okyanusya ülkeleri alırken ihracatın %34'ü Orta Doğu ülkelerine yapıldı. ABD ve Batı Avrupa ülkelerinin 2014-2018 döneminde %62 olan küresel silah ihracatındaki payının 2019-2023 döneminde %72'ye yükselmesi de dikkati çekti. Küresel silah ihracatında payı %5,6 olan Almanya'nın İsrail'in silah ithalatının %30'unu gerçekleştirdiği görüldü. Hindistan dünyanın en büyük silah ithalatçısı olurken bu ülkeyi Suudi Arabistan ve Katar izledi. Avrupa ülkelerinin silah ithalatı da Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle 2019-2023 döneminde önceki 5 yıla kıyasla yaklaşık 2 kat arttı.